Ah!
Ay sorry, ouchie ouchie mi oldu? Çok mu acıdı?
Yok canım, ne münasebet. Bizim iğneyle canımız yanmaz. Ben küçükken ne penisilinler yedim. Oo.
Bıyıklara bak ya. Bir elini iniyor sanki. Yok ya. El Cemil tufanı sanki. Tufan mı? <laughs> Amma da abarttım yani. <laughs> Bir kendine gel.
Aa!
Ay sorry ya, yine mi ouchie oldum?
He biraz avçı oldu. Yani hanımefendi birazcık dikkat edin. Ki oldu? Ben tamam mankenim ama cansız manken değilim. Kaba etimi delik deşik ettiniz, kevgire döndü yani. <laughs> Al yarim, kızıl saçlım, İstediğin kadar batır iğneyi. Kalbime batırmışsın bir kere daha ne olacak?
Şu hareketlere bak. Çünkü benim karşındaki adamları titreten Tuval.
Tuval Hanım beni unuttunuz.
Ah! Hanımefendi üç oldu.
Oh, upsi.
Ah, hanımefendi avcı upsi üçüncü oldu da delindi ya. Doğru mu deldin?
E siz de böyle bir oraya bir buraya kıpraşmayın. Bir stop yani.
Delik deşik etti beni ya.
Tuval Hanım, e, acaba benim provam ne zaman biter? Yani gitmem gerekiyor da işler birikti. Doruk Bey de bekliyor.
Really? Really? Elbisemin ışığını söndürdün resmen. Bu ne ya? Git bana kızlardan birini yolla. En kötüsü bile senden daha iyi.
Siz istediğiniz için gidin. Şu, şu anda bana niye kızıyorsunuz ki?
Bir de laf yetiştirme. Go baby go! Hala görüyorum. Hala görüyorum. Hala buradasın.
Aa! E, vur öldür de.
Öldürürüm.